Öncelikle hepinize merhaba PPC. Bugün sizlerle birlikte yeni videolarla beraberiz. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtımların 8. bölümümüzde karşınızdayım. Kanalımızın adı Sinox Cream. Arkadaşlar o kanalını tanıtmak istemiştim ama tanıtamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şeylere gitmiştik. Ahmetlere, bizim Sinox yazdım pardon. Var Sinox. Arkadaşıma gitmiştik Ahmetlere. Yanlış yazdım. Arkadaşlarıma gitmiştim işte dediğim gibi. Kram yazdım. <laughs> Konuşurken yazamıyorum. Arkadaşlarıma gitmiştik. Ya da şuradan Sinox nasıldı ya, kanalımı unuttum. <laughs> Sinox bir şeydi. Ha, Sinox Cream. Tamam. Bu kanal. Şimdi arkadaşlar ben çekecektim kanal videosunu. Çekemedim. Ahmet Gil'e gitmiştim bugün. Dün de çekecektim. Karton adamı çektim. Unutmuştum. Aklımda başka şeyler vardı. Okulla ilgili heyecanlanmıştım. Ve arkadaşlar Arena'yı sildim. Arena işim mahvoldu. Messenger yüklendi. Bildirim <laughs> geldi. Messenger yüklendi. Bir şey mi güncelleniyor lan? Güncellenmiş, evet. Arkadaşlar ve benim Arena demiştim bir duyuru videosunu çizeceğim arkadaşlar. Çünkü Salimlere gitmedik, Ahmetlere gittik. O yüzden çekemedim. Arkadaşlar neyse, duyurumu bitirdikten sonra video şimdi kanala girelim. Şimdi videolarında Slow Trio, intro. Daha doğrusu bu kanal Deniz Oyunda ile kanal arkadaşlığı kuruyor. Ben öyle biliyorum yani. Bilmiyorum. Hepsi Minecraft, Map nasıl indirilir, Mobilecraft. Deniz ile uzun sohbeti. Zaten dediğim gibi Deniz Oyunda iyi arkadaş, kanal arkadaşı. Deniz Oyunda'yı zaten tanıttım 5. bölümünde. Aşağı inmiyor. Evet, kasmış. Tabi zaten bir şey yükleyince hep güncellenince de kasıyor. Donuyor. Ve bu kanalın çektiği seriler Clash Royale, kanal tanıtımları, o da başladı. PvP annesi falan, duyuru videoları, intro, Kazuma mı? Kanal tanıtımları falan. 19 Mayıs Minecraft Pit var. Onda Türk bayrağı çiziyor. Clash Royale falan oynuyor işte. Adam gidiyor. Güzel oyunlarla, videolarla. Birisi videomuş. Sonra bakarım. Ne videomuz o kadar video. Ben kendinize bakın. Hoşça kalın.